Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa yüzümü görüyorsunuz ve bugün size bir maç videosu yapacağız evin içinde. Ve yanımda kuzenim var.
Merhabalar.
O zaman başlayalım. Senin kalen orası. Dur kalesini göstereyim.
Benim kalem burası, onun kalesi karşı taraf.
Kalesi orası. Benim kalem de burası.
Maç başlasın.
Başlasın.
Hop. Taça çıktı.
Tamam.
Aa! Gol! Kendi kalesine.
Kendi kaleme gol attım. Kendi kaleme gol attım. Haydi başlıyoruz.
Hop. Hop. Ben ben toplam taça çıktı lan. Gol gol.
Değil değil değil.
Gol.
Değil.
Gol.
Bura bura.
Tamam değil.
Hadi. bir sıfır yeniyoruz.
Ne? Gol.
iki sıfır.
Yeniyorum. Abi. Gol! üç sıfır. Bekle, halı kaydı, bekle. Bekle.
Halıyı düzelt.
Biraz devam et. El yok, el yok, kaleden kale yok. El yok, gol atamazsın, benden başla. Tamam. Hop. Çizgiden döndüm. Devam. Gol!
dört sıfır.
dört sıfır. dört sıfır yeniyorum Efe'yi. Gol!
beş sıfır.
Gol beş sıfır. beş sıfır.
beş sıfır.
beş sıfır.
Ben top taşı.
Kaç? Kaça çıktı? Ben dokunmadan dokunamazsın. Bir ve bir atıyoruz.
Hadi lan. Oh, oh, çenem. Ah.
Fol, fol değil gol. altı sıfır.
Çeneme bir vurdun. Dişlerim sallandı.
Gol.
Altı bir.
altı bir.
On biter.
Tamam.
Taç.
altı bir.
Senden çıktı taç. Yok burası taç değil doğru. Devam et.
Gol. Gol.
Tam çizgi, tam çizgi.
Tamam altı iki. Yok altı bir.
Altı bir. Tam çizgi yok.
Evet aldım.
Devam et. Tamam.
Bacak arası.
Top kaydı. Ah be.
Aldım.
Of.
Ya gol oluyordu.
Gol saymıyor ki. Gol değil.
Aldı.
Gol.
Yedi.
Gol. Yedi bir.
Gol.
Oha. Ben bir arkama bakmıyordum. Önüme bakmıyordum. İki. Yüksekten attım.
Tamam ver, ben hemen bir daha başlıyorum.
Tekrar başla. Onu da dışarı attım zaten.
Gol.
Gol yedi iki.
Yedi iki başla. Oy.
Yedi üç. Lan kuşlar atma.
Yedi üç. Tamam. Yedi üç. Sergio Ramos.
Ramos. Ramos gol. Direkten sekti.
Sekiz üç.
Sekiz üç. Sekiz üç. Gol.
Sana soru var.
Au.
Oh, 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 fol, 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 fol.
Gol. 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 Ayağımı ayağımın altına koyarsan öyle olur. Ağladı.
Fol oğlum
Tamam, faul kullan.
Kaç kaç?
yedi üç. Şey sekiz üç.
Kaç? Sen.
Al kullan senin taçın.
Senden çık. Bir ve bir atıyoruz. Ben dokunmadan dokunamazsın. Penaltı.
Dokundun. Yo, dokundun sen.
Yo, ben dokunmadım.
Dokundun.
Ben dokunmadım.
Dokundun.
Dokunmadım.
Ya Efe ağlama.
Dokunmadım.
Tamam devam et. Taş, penaltıya devam et. Yüzüme atma.
Gol.
Sana havadan atma diyorum. Cam açık.
sekiz dört.
Bir şey yok. Götünün üstüne düş.
sekiz beş. Gel. Hadi. Uf. Ne yapıyorsun?
Gol!
Kuk dokuz beş.
Gol! dokuz, bir golüm kaldı.
Senden çıktı.
Ah. Bir golüm kaldı. Dokunmadın.
Yine senden.
Ne yapıyorsun? Eline niye alıyorsun?
Tamam. Al al. Al.
Penaltı mı?
Yok, penaltı değil. Oradan.
Vay Cucurella Barella.
Nutella.
Oh, oh.
Oo!
Ah. Ah. Uf.
Ne oldu?
Ah. Ayağım çok kötü ya. Ayağım çok kötü. Ay.
Al forkunu.
Ah. Buradan. Burada yapıldı. İçeri girdi, geri çıktı.
Donnarumma Barella. Ne oldu? Çıktı senden.
Ah.
Çıktı senden.
Lan! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Barella.
Top fake atmaya başladı.
Ah. O gol atılmayacak. Ben yeneceğim bu maçı. Yeneceğim.
O golü atamayacaksın.
Atacağım.
Atamayacaksın.
Atacağım.
Koku koku. Ne, ne yapıyorsun daha başka? Dokuz.
dokuz altı.
Dokuz altı.
Gol.
On altı.
on altı.
Yendi.
Su. Şov böyle yapılır. Öyle yapılmaz böyle.
Lan tablet düştü.
Sen kapat videoyu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz fakiriz ve topumuz karpuz topu. Plastik ve karpuz. Hadi görüşürüz. Video bu kadardı. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.